That's a record the likes of which nobody's ever seen before.
Geldiğimiz zaman bile on milyondan fazla kişi istihdama e, erişmiş durumdaydı.
And he wants to close down the, he will shut it down again. He will destroy this country.
Ki ona kalsaydı e, tekrar kapatırdı, ülkeyi mahvederdi.
You know, a lot of people between drugs and alcohol and depression, when you start shutting it down, you take a look at what's happening in some of your Democrat-run states where they have these tough shutdowns.
Alkol, uyuşturucu, depresyon, e, birçok şey e, başa gelir ülkeyi bu şekilde kapalı tutarsanız. Demokratların yürüttüğü, mesela yönetimini yürüttüğü eyaletlere bakın, onlar e, kapalı tutmaya devam ettiler ve kimisi daha yeni yeni e, açılıma gitti.
And I'm telling you, it's because they don't want to open it. One of them came out last week. You saw that. Oh, we're gonna open up on November ninth. Why November ninth? Because it's after the election.
E, e, yedi Kasım diyorlar.
They think they're hurting us by keeping them closed.
Niye yedi Kasım? Çünkü seçimden sonrasını bekliyorlar.
They're hurting people. People know what to do.
Aslında bizi incitmeye çalışıyorlar gibi ama bizi değil, insanları incitiyorlar.
They can social distance. They can wash their hands. They can wear a mask. They can do whatever they want.
İnsanlar maskelerini takar, ellerini yıkar, kişisel e, korumaya dikkat ederler.
But they gotta open the states up. When you look at North Carolina, when you look, and these governors are under siege, Pennsylvania, Michigan, and a couple of others, you gotta open these states up.
E, örneğin Kuzey Carolina'ya bakın. E, oradaki e, Pennsylvania, oradaki birçok e, eyalet e, açılmalı, adil değil.
It's not fair. You're talking about almost it's like being in prison.
Çünkü birçok kişi kendini hapiste gibi hissediyor.
And you look at what's going on with divorce, look at what's going on with alcoholism and drugs.
Boşanma oranlarına, alkolizme, uyuşturucuya, bunlara bakın, çok üzücü şeyler görüyoruz.
It's a very, very sad thing. And he'll close down the whole country. This guy will close down the whole country and destroy our country.
Ki bu adama kalsaydı bütün ülkeyi kapatırdı, bütün ülkeyi mahvederdi.
Our country is coming back incredibly well, setting records as it does it.
Bizim ülkemiz ise çok iyi çıktı bundan, rekorlar kırdı.
We don't need somebody to come in and say, let's shut it down.
All right.
Kalkıp da kimse bize evet hadi kapatalım ekonomiyi, ülkeyi diyemez.
Your two minutes, sir. We now move to you. As I, as I said, posing the question, the president says it's a V-shaped recovery.
Tamam. Ee, şimdi e, dediğim gibi e,
You say it's a K-shaped recovery.
siz e,
What's the difference?
The difference is millionaires and billionaires like him in the middle of the COVID crisis have done very well.
ekonomi K şeklinde gelişiyor dediniz. E, Sayın Başkan da V şeklinde gelişiyor dedi. Ne diyorsunuz?
Another billionaires have, have made another three hundred billion dollars because of his profligate tax uh, proposal, and he only focused on the market.
Şimdi milyonerler ve milyarderler kendisi gibi iyi durumda, hatta paralarına para kattılar. üç yüz milyon dolar daha, milyar dolar daha zengin oldular. Çünkü kendisi sadece bu vergi muafiyetine odaklanıyor.
But you folks at home, you folks living in Scranton and Claymont and all the small towns and working class towns in America, how well are you doing?
Gittikçe zenginleşiyor ama televizyonlarından bizi dinleyen, küçük kasabalarda oturan çalışanlar,
This guy paid a total of
Well,
işçiler, sizin durumunuz ne?
seven hundred fifty dollars in taxes.
Bakın,
many millions.
Sir, sir, wait, wait, no, sir, it's his, yeah, I understand.
vergi ödemelerine bakın.
You've agreed to the two minutes, so please let him have it.
Yanlış, yanlış söylüyor. E, şimdi iki dakikaya e, tamam dediniz.
Do I get my time back? The fact is that he is, in
Lütfen bırakın bitirsin sözünü.
Evet, zamanımı alayım.
fact, worked on this in a way that he's gonna be the first president of the United States to leave office having fewer jobs in his administration than when he became president.
Sayın Başkan, aslında Amerikan başkanlık tarihinde görevini teslim ettiğinde yönetimi boyunca yönetiminden öncekinden daha az istihdama sahip olan ilk başkan olacak.
Fewer jobs than when he became president. First one in American history. Secondly, the people who have lost their jobs are those people who have been on the front lines, those people who have been saving our lives, those people who have been out there dying, people who've been putting themselves in a way to make sure that we could all try to make it.
Bu bir. İkincisi, işlerini kaybeden insanlar zaten ön cephelerde olan kişilerdi. Bizim hayatlarımızı kurtaran kişilerdi. Bizim için ölen kişilerdi. Kendilerini siper ederek bu sayede bizim yaşamamızı sağlayan kişilerdi.
And the idea that he is insisting that we go forward and open when you have almost half the states in America with a significant increase in COVID deaths and COVID cases in the United States of America.
Yani bakın, bu fikir çok ilginç. Diyor ki açacağız, eyaletlerin yarısı Covid vakalarında ve ölümlerinde artış gösterirken daha da açmak istiyor ekonomiyi, ekonomik faaliyeti.
And he wants to open it up more. Why does he want to open it up? Why doesn't he take care of the American? He can't fix the economy until you fix the COVID crisis.
Neden? Çünkü ekonomiyi düzeltemiyor ve diyor ki Covid krizini düzeltmezsek ekonomiyi de düzeltemeyiz diyor.
And he has no intention of doing anything about making it better for you all at home in terms of your health and your safety.
Ve evlerinden bizi izleyen sizler için güvenliğiniz, sağlığınız hiç düşünülmüyor.
Schools. Why aren't schools open? Because it costs a lot of money to open them safely.
Okullar mesela neden
You know, they, they were gonna give, his administration was gonna give the teachers and school students masks.
Okullar açıl, açılmıyor. Okulların güvenli bir şekilde açılması, öğretmenlere, öğrencilere maske dağıtılması maliyetli şeyler.
Then they decided, no, couldn't do that because it's not a national emergency.
Sonra dedi ki tamam, ulusal bir acil durum yok, olağanüstü durum yok dedi.
Not a national emergency. They've done nothing to help small businesses.
Küçük işletmelere yardımcı olmak için hiçbir şey yapmadı.
Nothing. They're closing. One in six is now gone.
Hepsi kapanıyor şu anda.
He ought to get on the job and take care of the needs of the American people so we can open safely.
Altı küçük işletmeden bir tanesi kapandı bu dönemde. İnsanların, Amerikan halkının ihtiyaçlarını gidermeye
All right. Your time is up, sir.
Peki, e,
We are gonna get to Congress.
çalışmıyor güvenli bir
zamanınız
Respond to this.
şekilde ekonominin
Well, you
doldu Sayın Biden.
açılabilmesi için.
both had two minutes, sir.
Buna cevap verebilir miyim? Şimdi ikinize de iki dakika vermiştim,
Excuse me, he made a statement.
I, so did you.
People want their schools.
vermiştik ama pardon, kendisi bir beyanda bulundu.
No, people want their schools open. They don't want to be shut down.
Ee, insanlar okulların açılmasını istemiyor ki ya da e, restoranların ya da e, eyaletlerin kapalı kalmasını istemiyorlar ki.
They don't want their state shut down. They want their restaurants. I look at New York. It's so sad what's happening in New York. It's almost like a ghost town. And I'm not sure it can ever recover what they've done in New York.
New York State'e bakın. E, burada New York'ta yapılan şey aslında çok iyi bir toparlamaydı.
People want their places open. They want to get back to their lives.
İnsanlar e,
They'll be
People want to be safe.
kendilerine ait yerlerin,
careful, but they want their schools open.
Okay.
People want to be
işletmelerin açıl
I'm the one that brought back
safe.
olmasını istiyorlar.
football. By the way, I brought back Big Ten football.
E, bu arada e, ben e, futbolu yeniden ben devreye aldım, oyunların
It was me, and I'm very happy to do it. And the people of
All right. Let's, let's,
başlamasını, e, maçların başlamasını e, sağladım.
Ohio are very proud of me. And
Zaten
we're gonna get back, we're,
you know how I found out? They took the phony
Ohio'daki herkes benimle gurur
gentlemen, we're gonna
ad.
duyuyor.
get to your economic plans going forward in a moment.
Şimdi ekonomik plana geri dönelim.
But first, Mister President, as you well know, there's a new report that in twenty sixteen, the year you were elected president, and twenty seventeen, your first year as president, that you paid seven hundred fifty dollars a year in federal income tax each of those years.
E, ileriye nasıl taşıyacaksınız bunu? E, Sayın e, Başkan, e, size e, şöyle bir rapor çıktı. iki bin on altı yılında başkan seçildiğiniz yıl ve iki bin on yedide ilk yılınızda, yani e, yılda e, yedi yüz elli dolar federal vergi, gelir vergisi ödemişsiniz her yıl.
I know that you pay a lot of other taxes, but I'm asking you the specific question.
E, her iki yılda da böyle. E, başka ödediğiniz vergiler de var.
Is it true that you paid seven hundred fifty dollars in federal income taxes each of those two years?
Ama bu yedi yüz elli e, dolarlık federal gelir vergisi e, doğru mu?
I paid millions of dollars in taxes, millions of dollars of income tax.
Ben milyonlarca dolar e, gelir vergisi ödüyorum.
And let me just tell you, there was a story in one of the papers.
Şimdi şunu da söyleyeyim.
I
Show us your
E, bu e,
paid, I paid
tax
gazetelerden birinde çıkan bir hikaye.
thirty-eight million dollars one year.
Ben bir yılda e, otuz sekiz
I paid twenty-seven million dollars one
Show us your tax
milyon
year.
returns.
I went, uh, you'll see it as soon as it's finished.
dolar ödedim. yetmiş küsür milyon e, dolar ödedim.
You'll see it.
E, göreceksin.
You know, if you want to do, go to the Board of Elections.
Ben şimdi sözümü bitirdiğim zaman göreceksin.
There's a hundred eighteen page or so report that says everything I have, every bank I have, I'm totally under leveraged because the assets are extremely good.
Seçim kuruluna git. E, bakıldığın zaman orada e, yüz on sekiz sayfalık bir rapor var.
And we have a very, we have a, we, I
Burada benim şirketlerimin aktifleri çok iyi.
Sir, I'm asking you a specific
built a great company.
Şimdi ben size
But let me tell you,
question, which is, I, I understand all of that.
spesifik bir soru sordum Sayın Başkan.
I, I understand
Your tax return.
Bunların hepsini
but,
all of that.
anlıyorum.
I'm
but let me,
Tamam, bir sakınca yok.
a, I, no, Mister President, I'm
go ahead.
Şimdi Sayın Başkan, size bir soru soruyorum.
asking you a question. Will you tell us how much you paid in federal income taxes in twenty sixteen and twenty seventeen?
Bize tam olarak e, federal gelir vergisi tam olarak ne kadar ödediniz iki bin on
Millions of dollars.
You paid millions of dollars,
altı ve iki bin on yedi yılında?
Millions of dollars,
so
Milyonlarca dolar.
yes.
not seven hundred fifty.
Milyonlarca dolar mı ödediniz?
Millions of dollars. And you'll get to
I,
Peki bu yedi yüz elli dolar nedir?
see it. And you'll get to see it.
When?
But let me just tell you, Chris, let me just tell you something, that it was the tax laws.
Şimdi bunu göreceksiniz. Göreceksiniz bunu. Ee, şunu söyleyeyim müsaade edersen Chris.
I don't want to pay tax.
Ee, burada ben buraya gelmeden önce aslında özel bir iş, kendi alanını geliştiren bir iş adamıydım.
Be- before I came here, I was a private developer. I was a private business people. Like every other private person, unless they're stupid, they go through the laws, and that's what it is.
Ve normalde ne olur?
He passed a tax bill that gave us all these privileges for depreciation and for uh, tax credits.
Kendisi bize bu kanunu geçirdi, bu faturaları, bu gelirleri, vergi gelirlerini sunuyor.
We build a building and we get tax credits like the hotel on Pennsylvania Avenue.
Ve
You get a
okay.
Pensilvanya'da her yıl baktığınız zaman görüyorsunuz bu vergilerin ne kadar yüksek olduğunu ve bunlar zaten aslında Obama
massive, which, by the way, was given to me by the Obama administration, if you can believe that. Now, the man got fired
Wait a minute.
yönetiminden bizim üzerimize
right after that happened, but that's
Vice President Biden, you want to respond?
kalan ek vergiler oldu. Şimdi Biden, siz buna cevap vermek istiyor musunuz?
Yeah, I do want to respond. Look, the tax code that made him, put him in a Position that he pays less tax than a school teacher makes on the money a school teacher makes, is because of him take.
Evet, istiyorum. Şimdi onu Bu konuma getiren e, vergi yasası, yani daha az vergi ödemesini sağlayan bir okul öğretmeninden.
He says he's smart because he can take advantage of the tax code.
Bu e, yasa ile ilgili diyor ki ben akıllıyım, zekiyim, yasayı kullanıyorum.
And he does take advantage of the tax code. That's why.